El kelimatul mudadde, zıt kelimeler. Kebir, sagir, kebir, sagir. Büyük, küçük, büyük, küçük. Cedid, kadim, cedid, kadim. Yeni, eski, yeni, eski. Kavi, daif, kavi, daif. Güçlü, zayıf, güçlü, zayıf. Tavil, gasir, tavil, gasir. Uzun, kısa, uzun, kısa. Kefir, galil, kefir, galil. Çok, az, çok, az. Acuz, şab, acuz, şab. Yaşlı, genç, yaşlı, genç. Sahih, hata, sahih, hata. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Cemil, kabih, cemil, kabih. Güzel, çirkin, güzel, çirkin. Harp, selam, harp, selam. Savaş, barış, savaş, barış. Gani, fakir, gani, fakir. Zengin, fakir, zengin, fakir. Murtafi', vati, murtafi', vati. Yüksek, alçak, yüksek, alçak. Ma'as-selame.